Evet arkadaşlar, yeni bir tane video açacağım. Yani bu videoda da hani insanlara yararlı olan her şeyi videosuna paylaşır oldum. Bu benim daha önce devamlı kullandığım bir tane site. Ben internet üzerinden devamlı alışveriş yaptığım için yani sürekli internetten alışveriş yapıyorum. Bu yüzden de bir tane siteye üyeyim. Sanal bonus sitesi. Hemen şöyle Google'dan göstereyim. Sitenin adı Artı Buy diye bir tane site. Bunun gibi birkaç tane daha site çıktı sonradan. Ben buraya üye oldum. Burada kaldım. Bu siteye üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra da mesela işte bir alışveriş sitesine gideceksiniz. Mesela işte n11 ya da ne bileyim gittigidiyor ya da hepsiburada ya da tredyol ya da başka bir site işte artık aliexpres vesaire. Yapmanız gereken işlem şu: üye olduktan sonra şuraya gelip mesela şöyle göstereyim. Mesela n11 diyeyim. Hemen bakın şurada çıkıyor. Yani diyor ki n11 için diyor %0.68 diyor bonus veriyor. Yani n11 ile anlaşması bu kadarmış yani bu sitenin. n11 bu kadar bir bonus veriyor. Mesela atıyorum işte 1000 lira alışveriş yaptığında size %0.68 veriyor. İşte mesela gittigidiyor'a bakalım işte. Mesela gittigidiyor %2.60 diyor mesela işte size bonus veriyor diyor işte alışverişinizi diyor. İşte 100 lira yaptığınız işte 2.60 lira size bir bonus veriyormuş. Bunlar zamanla birikiyor. Biriktikten sonra şöyle mesela şurada görüyoruz mesela ödeme uygun demiş 102 lira. İşte ben bundan daha önce bu siteden 120 lira falan aldığımı hatırlıyorum. İşte tabii kredi kartının bir banka hesap numarası, IBAN numarası yazıyorsunuz siteye üye olurken. Size bankaya aktarıyor. Mesela burada bak şu an değerlendirmede diyor. 49.73 diyor. Bu da bu para ödemesi için 4 hafta ile 6 hafta geçmesi gerekiyor. Mesela siz ürünü iade ediyorsunuz ya, o süreci geçmesini bekliyor bu site. Mesela ondan sonra size aktarma yapıyor. Mesela bazen bu süreç işte değerlendirme süreci mesela bir ay olabiliyor. İşte o yüzden sıkıntı yok. Sonuçta bu para buraya üst tarafa aktarılıyor. Ama biraz uzun sürüyor. Mesela bir ay olur, 2 ay olur ama sonuçta paranız üste aktarılıyor. Sorun yok. İşte mesela başka sitelerde mesela aliexpres daha fazla veriyor. Mesela AliExpress'e bakalım. Mesela aliexpress diyor 4.5 diyor. Yani 4.0.5 diyor. Yani yüzde bonus veriyormuş. İşte böyle birçok siteye bu bonus veriyor. Eğer ki siz de benim gibi işte sürekli alışveriş yapıyorsanız işte bu siteye ya da bunun gibi siteye üye olun. Üye olduktan sonra mesela işte yapacağınız işlem çok basit. Yani şuradan mesela ben devamlı n11 yaptığım için şuraya geliyoruz arkadaşlar, bakın göstereyim yapılışında. Şuna tıklıyorum. Bana böyle ekrana geliyor. Diyor ki bonus al. Yani n11 diyor sana %68 bonus veriyor. Tamam diyorum. Bu beni n11'e yönlendiriyor. İşlem bu kadar. Sonra n11'deki alışverişimi devam ediyorum. Herhangi bir şey yapmıyorum. Bakın n11'e gitti, bağlandı. İşte burada işte İşte siparişlerim, sepetim neyse buradan işte alışverişimi tamamlıyorum. Yapacağım işlem bu kadar, yapacağım işlem bu kadar. Hepsi bu yani. Bir tek üyelik yapıyorsunuz. Alışverişinize devam ediyorsunuz. İnşallah bu videoda işinize yarayacaktır. Yani illaki yarayacaktır. İşte bir 50-100 lira size alacaksınız zamanla tabii devamlı yapıyorsanız. Kolay gelsin diyorum.